3 kilogram kurutulmuş inciri satarak başladı. Şimdi 30 kadının çalıştığı 100 ton kapasiteli tesise ulaştı. Aydın'ın Kuyucak ilçesinde yaşayan Yasemin Korkut, bahçesinde başladığı kurutulmuş meyve ve sebze üretimini giderek büyüttü.
3 kilogram kuru incirle başlamıştım ben bu işe. Daha sonra incirden neler üretebiliriz diye bunun üzerinde durduk. Kendi kuru incirimizden, taze incirimizden 5-6 kalem daha ürün ürettik. Neler yaptık mesela? Tazesinden pestel yaptık, taze incirimizin reçelini yaptık. Cevizli kuru incir yaptık, tazesinin kurusunu yaptık, pekmezini yaptık, çekirdeğini çıkardık, ayrıştırdık. Daha sonra da bunun yanına kuru meyveler almaya başladı. Cennet hurması kurusundan tutun armut, elma, muz, ananas, kivi. Bu şekilde talepler o kadar çok fazla ki inanın biz bu taleplere yetişemiyoruz.
Aydın Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nün Genç Kadınlar Güçleniyor yarışmasında proje ikincisi olan Korkut, KOSGEB'e başvurdu. Aldığı 100 bin liralık hibe desteğiyle 200 metrekarelik bir tesis kurdu, 30 kadına istihdam sağladı.
Öncelikle tesisimin üretim ve performans kapasitesini yükseltmeye çalışıyorum. Bunun için önümüzdeki sezon hem bize gelen bu fırsatları değerlendireceğiz hem de performans ve üretim kapasitemizi en yüksek seviyelere çıkarmayı planlıyoruz.